Halkların Demokratik Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sırrı Süreyya Önder konuşacak. Buyurun Sayın Önder, süreniz yirmi dakika.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu gen sorunun beyhude olduğunu söyleyerek söze başlamak istiyorum. Çünkü İçişleri Bakanı, İçişleri Bakanlığı'nı bırakmış durumda, mülga bir bakanlıktan söz ediyoruz. Yetkilerinin yüzde seksenini genelkurmaya devretmiş bir bakanlık var önümüzde. Şimdi verecekseniz gen soruyu Genelkurmay Başkanı'na verin, ona da usul müsait değil. Ama acı gerçek bu. Siyaset askerin eline teslim edilince ya da yönetim, askerin aldığı eğitim iki türlüdür. Ölmek ya da öldürmek. Şimdi eğitimini böyle alan, karşısındakini de dost ya da düşman kuvvetler olarak gören bir anlayışa siz sosyokültürel, ekonomik, tarihsel bir sürü arka planı olan ve bir tarihsellik taşıyan bir meseleyi teslim ettiğinizde işte önümüze böyle ölümler gelir. Hepsi bu vatanın evladı, hepsi gencecik fidanlarımız. Ee, bu mecliste bir taziye evi yerine döner. Hiçbir gün olmuyor ki normal gündeme geçmeden önce grup başkan vekilleri o gün hayatını yitiren canlarımıza bir taziye konuşması yapmadan başlamamış olsun. Bakanlık mülga da hükümet var mı? Hükümet de mülga. Üstelik belki bakanlık yüzde seksen dedim, hükümet yüzde yüz. Güvenliği genelkurmaya, diğer işleri de Cumhurbaşkanına havale etmiş. kırk dönüm bostan, yan gel yat Osman modundalar. Bundan memlekete ne hayır gelir? Bu hükümetin başı bize şunu söylüyor. Büyük bir öfkeyle Ziya Paşa'dan bir alıntıyla, siz diyor herkesi kör, alemi sersem mi sanırsınız? Ben bu başbakandan şüpheleniyorum.
Bunun Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kastı olduğunu düşünüyorum. Ya şekerini yükseltip hastahanalık edecek, ya tansiyonunu yükseltip hastahanalık edecek bir kastı var. Çünkü bunları söylerken bir yandan da çözüm, müzakere ve benzeri mekanizmaları zorluyorlar. Söyleyeyim, böyle burada esip gürlediklerine bakmayın. Bu koltuklar böyle boş kalmayacak yani. Bunu bu Ziya Paşa'dan bir beyitle Sayın Başbakan'a söyleyeyim. İdrak-ı meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu sıkleti çekmez. Siz bu ülkeden bu temsiliyeti alıp götüremezsiniz. Şimdi arkadaşlarımız <coughs> grup toplantısı yapıyorlar. Bir kararlaşma çıkacak o grup toplantımızdan. Şimdi Ziya Paşa demişken, Başbakanın kavram dünyasında bu kadar muhafazakar, bu kadar e, İslami referanslara vurgu yapan bir başbakanımız var. Ama kavram dünyası hep Batılılardan. Daha önce de söylemiştim. Sur'u Toledo yapacağız dedi. Medeniyet şehirleşmeyle başlar. Şehirden önce olanlara kültür diyor, diyoruz biz. Medeniyet kentle birlikte başlar ve onu insanlar yapar. O kentler de insanlara etkiler. Böyle bir karşılıklı halleşme içindedirler. Başbakanın aklına bir tane İslam kenti gelmiyor. Sur'u Medine yapacağız diyemiyor mesela. Üstelik medeniyetin bizdeki karşılığının adını aldığı kentten. Ya da Amasya yapacağız diyemiyor. Ya da Edirne yapacağız diyemiyor. İlginç bir şey. Aklına gele gele Toledo geliyor. Bu Ziya Paşa da öyle. Tercih bendini okuduğunuzda şirke kadar giden bir adamdır. Halife Abdülaziz'e kafa tutmuş, sürgün edilmiş bir şairdir. Ben severim ama başbakanın sevmesinde bir sıkıntı var. Referansını oradan vermesinde bir sıkıntı var. Sürekli sorgulamış. Nebilerin, velilerin, resullerin başına gelen bu işler için Cenab-ı Hakk'a soru tevcih etmiştir tercih bentte. Sonunda bir acziyeti vardır. Sayın Mehdi Eker iyi bilir. Ayıktırmaları lazım. Şu hem bu kadar batı ve batılı değerlere e, karşıtlık üzerinden bir politika izliyoruz. Hem de ne zaman paçamız sıkışsa aklımıza, kavram dünyamızda batıdan başka bir şey gelmiyor diye. Şimdi Gene Ziya Paşa'dan gidelim. Ziya Paşa iyi, çok hikmetli sözler söylemiş. Bil illeti diyor, e, kıl sonra müdavata tasaddi, sen her merhemi her yaraya derman mı sanırsın? İşte sıkıntı burada. Çünkü hastalık doğru teşhis edilemiyor. Mesele doğru teşhis edilse buna genelkurmayın ilaç olmayacağı, askeri yöntemlerin ilaç olmayacağı da belli olacak. Muhalefet, iktidar, mecliste bu konuyla ilgili konuşma yapan arkadaşımız gelsin buraya, bir deney yapalım. Eminim siz de bu müşahedede bulunmuştursunuz. Ben arkamı döneyim, onun ne söyleyeceğini harfiyen söylerim. İktidar, muhalefet ve biz kendimizi de katarak söyleyeyim. Şimdi istatistikler, şehit sayıları, hendek sayıları vesaire istatistikten ibaret ve sen vaktinde bunu demiştin, öteki bunu yapmıştı, şu şunu doldurmuştu. Bundan ibaret bir şey. Bu bir hani sosyoloji bölümünün birinci sınıfında bile konuşulmaz. Bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. Çünkü işte illeti e, tedavisine başlamadan önce teşhis etmeliyiz. Bakın bakalım ne olmuş ya da bu çözüm süreci niye başlamış? Bugün sıraladığınız üç partinin ortak sıraladığı kavramsal olgular var ya, bunların hepsi çözüm süreci başlamadan önce de vardı ve çözüm sürecinin başlama gerekçesiydi. Zaten bir sorun olmasa bu kadar derin köklerde beslenen kaynakları olmasa ve akla gelebilecek, elhamdülillah bir tek tank sokmamıştık mahallelere, onu da soktuk. Akla gelebilecek bütün yöntemler denenmemiş olmasa niye oturup konuşalım? Askeri çözümlerin iki yolu vardır dedim. Ölmek, öldürmek. Şimdi dokunulmazlıklar kaldırılacakmış. İki sonucu vardır. Mahkum etmek, beraat etmek. Ama siyasetin ayrı bir boyutu vardır. O da uzlaşmak. Üçüncü bir seçeneğe kapı aralar. Askeri yöntemler ve yargısal yöntemler tarihsizdir. Her maç sıfırdan başlar.
Ama siyaset, konuşma, arama bunlarda olmayan bir başka boyutu içerir. O da tarihselliğidir. Biz bizden önce denenmiş yöntemlerin faydasını, zararını, hasılasını süzebilecek akıllar olduğumuz için bize genelkurmayın dışında böyle bir meclis yapmışlar ya da mahkemelerin dışında bir mekan ihdas edilmiş. Gelin bu meseleyi, sizin de konumunuz, göreviniz bu demiş. Ama burada büyük bir vekil çoğunluğu çıkıp bir genelkurmay temsilcisinin söylemesi gereken, o söylediği zaman anlaşılır bir tarafı olan şeyleri burada dile getirip duruyor. Küfür, hakaret, ilzam bunlar da kırla gidiyor. Şimdi Hendek meselesi, Sayın Bakan da burada. Arkasından konuşmuş olmayalım. İlk hendek ne zaman açıldı? Lice Bingöl Karayolu'nda çözüm süreci patinaja bindiği zamanda. Bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısı vardı. Sayın Bakan İmralı heyet üyeleri olarak bizimle görüştü. Bu heyet, bu hendeklerin kabul edilemez olduğunu söyledi ve buna siyaset kurumunun bir çözüm üretmesi gerektiğini iletti. Ben Sayın Pervin Buldan, <coughs> Sayın İdris Baluken kalktık o gece Lice'ye gittik. Hendeyi kazanlarla konuştuk. İki tane uzman çavuşumuz, birisi Nurdağlı, birisi Kilisli, iki tane uzman çavuşumuz da alıkonulmuştu. Sayın Bakan bunun hiç kabul edilebilir bir şey olmadığını, bu, bu meselenin acilen siyaset eliyle çözülmesi gerektiğini söylemişti. Sorduk, niye böyle yapıyorsunuz? Dediler ki burnumuzun dibine, Lice kırsalını bilenler bilir, bir kalekol yapılıyor. Vaktinde bir Rus generalin söylediği sözü akla getiriyor. Türk Genelkurmay'ından ya da siyasetçilerinden birine demiş, bu kadar orduyu niye besliyorsunuz? Bize karşı besliyorsanız az, başkalarına karşı besliyorsanız çok. Oraya bir kalekol yapılıyor. Ancak görenler görür. O halkın nazarında da, işte tarihselliğe vurgu yaptım. Lice'de doksanlı süreçlerde karakol demek kabristanın kapısı demekti. Oraya sağ girip sağ çıkan çok az insan vardı. Ve üstelik suç tarihi ortada, birçoğu haraç ve başka türlü yaptırımlar uygulanmak üzere kaçırılıyordu. Çünkü gerilla dağda.
Orada işi olanı, gücü olanı bir suç örgütü oluşmuştu. JITEM namında. Bu hükümetin ileri adımı bir tek şu oldu. O en eli kanlı dönemlerde, en faşist zulmün uygulandığı dönemlerde onlar haya ettiler, JITEM diye bir şey yoktur dediler. Bu hükümet bunu haya etmedi. JITEM'in bütün artıkları bölgeye doluşmuş durumda. Hükümet biçare, İçişleri Bakanı naçar ve bunu savunuyorlar. Her gün oradan bir halkın ulusal izzetine, şerefine, haysiyetine fotoğraflar, yazılar, muameleler sergilenip duruyor. Bu hükümetin ileri adımı öbürleri haya etmişti. Bunlar haya etmiyorlar. Peki bu çözüm mü? Bu yol mu? Tarihselliği olan Sayın Bakan, Başbakanlık müsteşarı iken tarihi el yazmalarını Türkçe, günümüz Türkçesine kazandırmıştı. Bir seti de bende var. Hepsini yani önemli ölçüde önemli bir kısmını okumuşum. Anadolu sosyolojisinden bir haberler. Dar bir e, taassup anlayışına odaklanmışlar ve bu Anadolu sosyolojisini bilenler de unutmuşlar. Anadolu heterodoksisi. Bu toprakların derdine derman. O el yazmalarının birçoğunda da o var. Nedir? Şöyle özetleyebiliriz. Türklük, Türklük dediğimiz şey insanın ontolojisiyle ilgilenmiyorlar. Biz insanın halleriyle ilgiliyiz. Hep söylüyorum. Bu topraklara geldiği zaman hepi topu yüz elli atlıydı. Takatsiz bir Bizans, yorgun bir Hristiyanlık, azalmış bir Yahudilik, dağılmış kavimler. O Türk alperenleri biz yetmiş iki millete bir nazarla bakarız dediler. Bir. Ondan sonra da biz insanların halleriyle ilgiliyiz dediler. Bu Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımıza da söylenmiş bir sözdür. Şimdi şöyle bir gerekçe gerekçe olamaz. Buradan bir sıkışmışlık üretilemez. Biz efendim dokunulmazlığa evet dersek H D P'nin yanında görünmüş oluruz. Öyle değil. Bizzat Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok iyi bilmesi gereken de tam bu Anadolu heterodoksisidir. Çünkü oradan beslenen bir damarın evladıdır. Biz insanların halleriyle ilgiliyiz kardeşim. Bugün bu insan mazlum.
Bugün sen bilmem kimin dişine kan değdi diyorsun. Bugün sen diyorsun ki Türksen itaat et ya da işte şöyle böyle falan. Necis laflar. Necis. Bir faydası yok. Bununla baş eğmiş, dizi toprağa değmiş, yeryüzünde bir tek kavim yok. Yani bırakın Kürtleri. Bununla boyun eğdirilmiş bir tek millet yok. Beş yaşındaki çocuğa bununla bir öğle yemeği yediremezsiniz. Uykuya yatıramazsınız. Biz insanın halleriyle ilgiliyiz. O zaman bunu yapamazsın diyecek. E bu da yok. Örtçü ölem denilecek günler ama buna da hakkımız yok. Batılı emperyalist devletler ne yapmış? Üzülerek müşahede ediyorum. Bütün kalbimle söylüyorum. Kendi iç çelişki ve çatışmalarını hep bizim gibi geri bıraktırılmış ülkelere ihraç ederek gelişmelerini ve kendi iç huzurlarını stabil hale getirmişler. Peki biz ne yapmışız? Biz kendi içimizdeki iktidar blokunun bütün çatışmalarını kim olursa olsun, hangi iktidar olursa olsun Kürt'e ihraç etmişiz. Bildiğimiz başka bir şey yok. Gittiğimiz Antep, içtiğimiz bekmez. Bu kadar. Oysa hısım değil, hasım, hasım değil, hısım olmayı seçersek gerçekten bu ülkenin insan kaynakları Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Ermenisiyle, Süryanisiyle, Arabıyla bu, bu topraklar çünkü binlerce yıllık bir genetik mirasın sahibi. Bu ülkeyi gö- götüremeyeceği bir yer yok. En milliyetçi hassasiyeti olanlar bile buraya gelip Kürt'ü tahkir etmekten başka bir şey yapamıyorlar. Bununla kimseye diz çöktüremezsiniz, kimseye aman dilettiremezsiniz. Ama ne olur? Toplumsal maliyeti çok büyük olur. Bugün de yaşanan budur. Yaşanan bir Kürt-Türk çatışması değildir. Yaşanan iktidar içi egemenler arası bir kavgadır. En etkili ve en tarihsel yöntemi buldular. Bunun böyle olmadığını göstermek için vuralım Kürt'e, nasıl olsa herkes hizalanıyor. En aklı selimi bile hemen daş yok mu daş moduna giriyor. Bugün bir bakanın oğlunun kumarhanede görüntülenmesi de bu iktidar, iç iktidar kavgasının bir parçasıdır. Davutoğlu'na Avrupa Birliği seni nasıl muhatap alır? Bir horozlansana, esas yetki Cumhurbaşkanımızdadır desene diyen gazete yazıları da bu iç iktidar kavgasının bir parçasıdır.
Şimdi biz bütün bunlara burada siyaset yapmak, söze alan açmak için geldik. Bu şartların hepsi ve belki yer yer daha ağırı bundan önceki çatışma dönemlerinde de vardı. Üç yıl bir yol aldık. O gün konuşulamayan birçok şey bu, bugün konuşulur gibi geldi. Ama öyle bir nefret tohumu ekildi, o kadar çok ocaklara ateş düştü ki bugün hep birlikte hadi desek bunu sağaltmak için beş on seneye ve çok büyük bir milli seferberliğe ihtiyacımız var. İşte eseriniz, övün. Nereye gidilecek buradan? Yenildiğiniz gün şu ki bu bir tek sizin yenilginiz de olmayacak, hepimizin yenilgisi. Topyekün yapmayı dilediğiniz şey neyse, varmayı düşündüğünüz hedef neresiyse oraya kazasız belasız bir an için hasarsız kayıpsız vardığınızı kabul etsek o gün ebediyen bölündüğümüz gündür işte. Yani zafer diye tarif ettiğiniz, murad ettiğiniz, varmak istediğiniz menzile vardığımızda bizi bekleyen felaket daha kötü olacak. Atacaklarmış bizi meclisten. Buyurun atın, siz vurdunuz da biz ölmedik mi? En iyi bildiğimiz yer kabristanlar, hapishaneler ama bize diz çöktüremezsiniz, aman diletemezsiniz, tırşikçilik ettiremezsiniz. Etrafınızda onlardan bol miktarda var. Bu ezberle hizalanacak çok cüdan bulursunuz ama bizden hiç kimseyi bulamazsınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Önder.